Peki anne baba zoruyla gelen kimdi?
Hocam ben
Peki annen baban zorladığından dolayı mutlu musun? Yoksa oh bitti kurtuldum mu diyorsun? Ne kattı mesela? Bize somut örnek verir misin?
tabii yani soruları daha hızlı çözme ve daha doğru çözme, yani hani sorunun doğru yerine bakma, gereksiz yerlere kafa yormama.
Peki bugün cebine 3 tane şey koydum desen, 3 şey böyle somut. Ne koydun gidiyorsun sınav için?
Yani belki 10-15 dakika fazla vakit, 4-5 tane fazla soru.
1, 2, zorla hadi çıkart bakalım.
Üçüncüyü bulamadım. Üçüncü de sınava daha özgüvenli.
3. Şimdi gerçek fikrini merak ediyoruz. Biz hiçbirimiz bir şeye kırılıp alınmayız. Hatta her eğitimin sonunda soruyoruz. 1 ile 10 arasında bu eğitime kaç puan verirdin?
10.
10.
10.
Hiç puan kırmadım diyorsun yani.
Eleştirecek çok da bir şey yok açıkçası yani. 3 gündür güzel vakit geçirdik beraber.
Her şey net diyorsun.
Her şey net diyorsun.
Aynen.
Peki başka anne baba zoruyla gelen kim vardı? Gerçek itiraflar bekliyoruz. Ben çok ayak diredim, zorla geldim ama.
Hocam açıkçası ben biraz şeydim yani ön yargılıydım.
Peki.
Çünkü YouTube'da izliyordum hani böyle hani yapınca 10 net artıyor falan filan diye. Ama sonra geldim ve gerçekten hem pratiklik hem de hız anlamında hani çok fazla böyle bilgilendiğimi hissettim. Yani eskiden anlıyordum, paragrafları anlamaya çalışıyordum. Çok fazla kafa yoruyordum. Ama şu an anlamadan direkt hemen çözüyorum. Aynı zamanda matematik ve sosyale de daha fazla zaman ayırmış oluyorum TYT sınavlarında. Bu da gerçekten çok iyi oldu benim için. Öyle.
Sana da 3 tane şey isteyelim o zaman. 3 tane cebine koyduğun önemli şeyi söyle.
Hocam pratiklik, hız ve netlerde yükseliş diyebilirim.
Çok güzel.
Güzel. 1 ile 10 arasında kaç verdin eğitim bize?
Hocam ben 9,5'tan 10 veriyorum. <laughs>
Tamam. Yarım puanı neyden kırdın? 9,5 olarak kabul ediyorum.
Hocam biraz benim dikkat eksikliğim var aslında ama böyle tablet olunca biraz böyle başka yerlere dikkatim dağılıyordu. O yüzden online olması beni birazcık tedirgin etmişti ilk başlarda ama sonrasında yani toparlayabildim.
Tamam. Yarım puanlık fark etti diyorsun bu.
Yani. <laughs>
Peki. Çok teşekkür ederim katkı sağladığın için. Bunlar bizim için çok önemli bu arada. Niçin önemli? Biz eğitim buna göre geliştiriyoruz. Yani bunu sorarken ne olur bizi övün, bize bir şey söyleyin değil. Yani 6 vermiş olsam ben o 6'lık öğrencinin de görüşünü merak ederim. Yani 4 ne olmadı ki olsa daha iyi olurdu. Ona da bakmak isterim. Çünkü biz bunu Türkiye'ye açıyoruz ve bunu daha iyi hale getirmek önemli. Onun için iyi şeyleri duymak kadar eksik bir taraf varsa o kişi açısından subjektif olabilir, hiç sorun değil. Ama o kişi açısından varsa onu da duymak bizi daha iyi noktaya getirir. Onun için bu konuda şey olur. Hani böyle övmek için gerçekten bunu sormuyoruz. Gerçek fikirleri merak ediyoruz. Teşekkür ederim katkı sağladığın için. Peki ana baba zoruyla gelenlerden alalım başka.
Kendi bakış açısını ve o bir değişiklik olduğunu hissedenler. Şeye soralım ya, Rüzgar, Mehmet Rüzgar.
Buyurun hocam.
Sen ne diyorsun bu işe?
Hocam benim açıkçası hani çok ön yargım yok açıkçası ben çünkü Türkçeyi hani hem TYT'de hem de AYT'de sayısal alan olmama rağmen ben AYT'de de eşit ağırlığa zaman ayıran bir öğrenciyim. Özellikle paragraf sorularını görmek için. Hani biraz Türkçe olan güvenim daha da arttı diyebilirim zaten. Zaman konusunda da çok sıkıntı yaşamıyorum. Hani mesela TYT'den örnek vereyim. 40 soruyu ben genelde hani 40 dakikada, 45 dakikada bitiren bir öğrenciyim genel olarak. Ama hani Gürcan Hocam'a ben çok teşekkür etmek istiyorum buradan. Hani İlla ki bana faydası olmuştur diye düşünüyorum. Bugün deneme sınavına girdim. Hani kendime biraz daha güvenerek çözdüğümü hissettim mutlaka soruları. Hani hem anlatımı olsun, diksiyonu olsun, her şey çok hoşuma gitti.
Yani sende değişen ne oldu?
Hani sorulara bakış açım değişti birazcık. Hani az da olsa.
Güzel.
Kendime güvenim arttı. Hani ben Türkçe yapabilirim, başarabilirim. Üniversite sınavında Türkçe ile ilgili iyi bir net yapabilirim diye biraz daha kendime güvenim arttı. Yani önümü görebiliyorum birazcık Türkçe konusunda.
Harikasın. Bu da senin şu anda işte sınava girdiğinde o bakış açının değişmesi, bir özgüvenin gelmesi, daha iyi bir performans sağlamanı bize gösterecek. Süper.
Umarım. Teşekkür ederim.
Yasin Hocam var mı sormak istediğin?
Diğerlerine de soralım ya. Herkes böyle mi geldi? Kamerasını açmak zorunda değil. Sadece biliyorum kamera açmayı sevmiyorsunuz. Ama sesinizi duymak ve geri bildirim almak bizi çok mutlu eder. Kısaca başa kim geri bildirim vermek ister? Hadi ya, bu kadar zor olmasa gerek.
Biz isim söyleyelim.
İsmail Kıran.
Tamam.
Seve seve.
İsmail merhaba. Sen ne diyorsun bu işlere?
Hocam gayet iyi yani başarılı. Ben normalde hani böyle ders çalışmayı pek sevmeyen biriyim. Normalde şöyle diyeyim size. Test çözersin, anlamazsın, işaretlersin, geçersin oluyor yani biraz da çoğu öğrencilerde. Ben de onların arasından biriydim hocam mesela. Bu derse girmeden önce öyleydi. Bu dersten sonra Gürcan hocam sayesinde toparladık Türkçeyi adam akıllı bir şekilde. Türkçeden normalde 15-20 arası hani yapıyordum ama böyle şey stabil değil yani sabit bir şekilde değil. Bazen çok daha düşük oluyor. Hani çok yukarı çıktığını görmedim ama genellikle hep aşağıda olduğunu gördüm. Yani bu sınavda kendime güvendiğim için, kendime güvenerek girdiğim için daha yüksek bir şey bekliyorum yani.
Böyle bunu eğitimini alırken aynı anda denemeye girip pozitif sonuç alan var mı? Evet girdim, 5 tane fazla net elimde olduğuna eminim diyen var mı?
Ben aldım.
Kaç net?
Çok güzel.
İşte en son benim kontrolü sonuçlar gelmedi. Benim kontrol ama baktığımda normalde 20 geliyordu. Ya 30'a çıkarttım gibi geldi bana. Çünkü 30'a yakındı.
Çok güzel.
Geçen zaten hocam sizinle baktığımızda hani buraya giderseniz şey olmuştu ya. Mesela çoğu üniversiteye hani Özyeğin Üniversitesi falan olduğu zaman onları garantiliyorum şu an Türkçe'de.
Enfes. Duymak istediğim cümle. Mehmet Rüzgar bir şey söylüyor. Senin kaç net oldu Mehmet Rüzgar?
Hocam ben genelde 27 ile 30 arası değişiyordu benim Türkçe netlerim.
Hı hı.
Bugün tekrar bir sınavım sonuçlarını tabii bilmiyorum ama hani 35 olmuştur diye tahmin ediyorum ben de.
35 olduğunu tahmin ediyorsun. Çok güzel.
Bu arada ben tekrar bakıyorum, aramızda Çağan var. Çağan. Çağan, senin de ben merak ediyorum bakış açını. Yani ilk başta bana sorularım vardı. Biraz tereddütlü bakıyordun. Hani zamanlama olarak ve bu kadar kısa vadede ne değişecek diyordun, değil mi?
Evet, öyle bir düşüncem var sizinle görüşürüz.
Evet, bir paylaşır mısın? Neyi fark ettin? Bu kadar kısa sürede hani 3 günde bu iş olur muymuş?
Yani paragraf açısından olurmuş, evet.
Çok güzel, harika. Sen neleri fark ettin?
Ben demin söylemiştim zaten. Yani demin söylediğim gibi işte. Yani soruları daha hızlı ve daha doğru. Gereksiz yerlere kafa yormama gibi şeyleri öğrendik.
Çok güzel. Çok güzel. Yani biraz tabii senin de annen vesile oldu galiba, değil mi Berivan Hanım?
Evet, aynen.
Şimdi ona bence bir teşekkür edersin.
Şimdi ben hepsini ettireceğim.
He, güzel. Oraya gelmedik mi daha?
En son fasılda onu yaptıracağım.
Çok güzel. Harika.
Asıl teşekkürler oraya. Şimdi şunu sormak istiyorum. Elinizde olmuş olsaydı ve bunun böyle olduğunu bilseydiniz. Hepinize soruyorum. Çok kısa cevap istiyorum sadece. Bu eğitimin böyle olduğunu bilmiş olsaydınız, bu eğitimi ne zaman almak isterdiniz? Gerçek fikrinizi merak ediyorum.
Ben 11'den beri almak isterdim hocam.
11'de almak isterdim. Güzel. Başka?
Hocam belki yani belki 3-4 ay önce falan.
Ben ikinci dönem almak isterdim. Derin ihtimalle.
3-4 ay önce. Çağan sen mi söyledin bunu? Tamam.
Yani hani şu sömestr döneminde falan.
Çok güzel.
Güzel. Başka?
Hocam ben 2-3 ay önceden almak isterdim ki hani pratik yapayım, daha fazla hızlanayım, belki yarım saatte bitireyim gibisinden yapmak isterdim.
Çok güzel.
Hocam 8. sınıfın sonu LGS'den sonra.
Oo, bu da ilginç bir cevap oldu.
Ha, güzel. Güzel.
Ben ikinci dönem almak isterdim. Biraz daha pratik yapmak önemli bence de.
Çok güzel. Başka var mı?
Başka? Ben böyle 15 Ağustos'ta keşke görseydim, ilk 15 Ağustos'ta başlasaydım, denemelere de hep Türkçeleri tepeden tepeden gelseydim diyen var mı? Hani 30'un üstünü vuru vura gelseydim diyen var mı? Hani 15 Ağustos'ta başlıyor ya hep üniversite sınavına hazırlık süreci. O dönem almış olsaydınız nasıl olurdu?
Hocam unutulurdu bence. Çünkü hani tazelemeye gelen arkadaşlarımız da vardı. Bence çok unutulurdu. Çünkü ben mesela bu döneme başlamadan önce sadece haftada 30 tane falan soru çözüyordum paragraftan.
Hı hı.
Böyle yapa yapa şu an benim zaten netlerim 32'nin altına inmiyordu. Ama artık 36'nın üstüne falan çıktığımı hissediyorum. Sadece böyle yapa yapa geldim ve unutulurdu yani. Çünkü ben haftada bir kere çözdüğüm için unutabilirdim. O yüzden 2-3 ay önceden almak daha mantıklı olabilirdi yani.
Bak bizi şimdi bu başka bir fikir verdi. Acaba katılan öğrencileri böyle dönemin başında, ortasında bir de sonuna doğru mu aldırsak diye bana bir pencere açtın.
Bir de
Güzel.
tabii çok güzel. Bir de unuturdum dedin ya, aslında şöyle, yani bence o öğrenilen tekniğin üzerine alıştırma yaptığında bir daha eski tekniği bırakıyor beyin. Bir de öyle bir şey var. Yani üzerine koya koya gittiğin zaman, yani koya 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 gittiğin zaman
Evet, öyle de olabilir. Çok doğru.
Evet.
bence eski tekniği, eski o kullandığın metodu unutuyorsun, yeni öğrendiğine gidiyorsun. Yani unutkanlık zaten normal bir şey ama üzerine koya koya gidersen bence pekiştire pekiştire daha da kuvvetli mi olur acaba?
Hocam ama işte ben böyle hani her hafta düzenli çözmediğim için, haftada bir kere çözdüğüm için belki de
He.
Tabii.
ondan kaynaklı olduğu için.
Bu seninle ilgili kısmı. Diyorsun ki ben paragrafı bu kadar düzenli çözmediğim için.
Evet. Zaten başında according to me dedi.
Evet. Hı.
O zaman şöyle soralım soruyu. Düzenli çözen birisi için dönemin başında almış olması nasıl olurdu?
Bir daha tekrar etmezdi hocam bence. Çünkü direkt pratik yapmış olurdu zaten.
Süper. Çok güzel.
Tam gaz giderdi.
Çok güzel.
Tamam, bu cevap çok iyi.
Harika. Evet, harika.
Harika cevap. Son soru, ondan sonra teşekkür alacağım ama ne bize ne Gürcan Hoca'ya, annelerinize teşekkür edeceksiniz. Her birinizden ayrı ayrı duymak istiyorum. Yok öyle yağma. En azından eğitime geldiğiniz için bir teşekkür hak ediyorlar. Şimdi son sorum şu. Sizce bu kadar zaman kala bile, ki sınava bir haftadan daha az kaldı, almış olmak sizi bir yere getirdi mi? Bu kadar zamanda bile.
Getirdi.
Hocam tabii ki getirdi.
Getirdi.
Yani son hafta bile alınır mı bu eğitim?
Evet. Hocam benim şu an toplam netim 5 net arttı yani kafadan.
Ya bir de şöyle bir tabii şey var. Son anda acaba alsam ne değişir ki diyen mindsetler, o kafalar için söylemek istedikleri de var bence.
Evet.
Değil mi?
Hocam ama şöyle son ana kadar çalışıyorsak, yani son ana kadar biz deneme çözüyorsak sınav için son ana kadar da hani kapabildiklerimizi kapmalıyız yani.
O
Eğitimi de almalıyız. İşte soruları da çözmeliyiz. Yani bu eğitim de son ana kadar oluyorsa son ana kadar her şeyi çabalamalıyız yani elimizden geldiği kadar.
5 soru.
Olmuyorsa olmuyor da diye bir şey yok aslında, olmalı.
Tabii bir de insan eğitimin içindeyken, yani hazırlanırken hani son anda hani böyle bir hafta kalmış ya ne değişecek ki? Hani öyle bir şey duyguya da kapılabilir.
İşte bu, evet.
Ben kendi fikrimi söyleyeyim. 25 yıldır sınavlara öğrenci hazırlayan bir psikolojik danışmanım. Eğitimin %100 katkı yapacağını ben başından beri tabii ki öngörüyorum ve bunu biliyorum ve 5 soru demek bazı yerlerde 20 bin kişi, bazı yerlerde bazı puan aralıklarında 30-35 bin kişinin belki önüne geçmektir. Yani o yıla göre tabii ki değişir ama böyle bir pozitif katkı sağlar. Otomatikman üniversite ve bölüm değiştirtir sizi. 5 tane soru. 5 soru çok şey değiştirir. Onun için iyi ki katıldınız. Çok mutlu oldum. Biz de buna fayda sağlamanın bir parçası olduk. Başta Gürcan Hocam. Eğitimi dizayn ettik. Zamanını belirledik. Size duyurmaya çalıştık. Bence harika ve nefis oldu. Ama şimdi herkes anne beni iyi ki zorladın, ite kaka bu eğitime katıldın.
Süper.
Sana teşekkür ediyorum diye herkes söyleyecek. İtiraf zamanı demeyeni kabul etmiyorum.
Ya da anneniz yanınızda yoksa WhatsApp'tan yazın.
Bunu hayır duyacağım ben burada. Anne iyi ki bu eğitimi bulmuşsun. İyi ki beni zorla bu eğitime itmişsin. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsın. Duymak istiyorum lütfen.
Bu arada Andaç'ın annesi yanında galiba.
Evet hocam yanımda.
Tamam ama duyacağız. Yok biz onu duyacağız.
İstemiyor hocam.
Herkes bu arada annesi için söyleyecek. Yok öyle yağma.
Anneciğim iyi ki beni bu eğitime soktuğun için teşekkür ederim.
Bravo.
Diğerleri duyalım hep birlikte tek tek.
Annem şu an yanımda değil ama bütün yıl boyunca beni gerçekten çok destekledi, yardımcı oldu. Ona gerçekten çok teşekkür ederim.
Bu eğitim için de iyi ki zorlamış mı sen? Onu da söyle lütfen. Çiz altını.
Gerçekten iyi ki zorlamış. Aslında zorlamadı. Benim fikrimi sordu ve hani yardımcı oldu, araştırdı sağ olsun. Ben de katıldım. Çok teşekkür ederim.
Annen adına biz teşekkür ettik bu cümleleri ettiğin için. Diğerleri alalım tek tek.
Hocam annem yanımda değil de ben WhatsApp'tan mesaj atacağım.
Annesine teşekkür etmeyen var ama olmaz. Yok öyle yağma lütfen. Bari bunu yapın.
Hocam benim de annem ama edeceğim yani.
Süper.
Peki.
Hocam ben zorlamayla gelmedim de benim de annem yine şeyden buldu, sosyal medyadan, internetten buldu. Hani ben direkt böyle yadırgamadım, hani acaba olur mu, gitsem mi diye hani şeye düşmedim, ön yargılı bir yaklaşmadım.
Ama gene de teşekkür et.
Yani tabii ki orası öyle, orası ayrı mevzu ama hani iyi ki gelmişim. Şöyle bir bizim 12. sınıflarda mezunlara şöyle bir ön yargı var hocam. Hani nasıl olsa şurada çok az zaman kaldı. Hani çalışsam ne olur, çalışmasam ne olur diye bir ön yargı var.
Ne değişir?
Son ana kadar çabalamak varken, hırs yapmak varken, hani rakiplerinizi elemek varken neden bu son sınavdan önceki son anlarınızı boşa harcayasınız ki demek istiyorum ben.
Ne değişir? Çok güzel.
Hani son ana kadar çabalayın ki size karşılığını alın yani.
Harika. Bu bence evet. Çok iyi bir temenni oldu.
Çok iyi.
Hiç konuşmayan Kübra var.
Hocam sen seç, konuşturalım. Kübra, annene bir teşekkürü buradan gönderebilirsin değil mi?
Evet.
Hocam şu anda benim yanımda değil ama mutlaka teşekkür edeceğim yani.
O zaman hayır, biz buradan duyalım. Biz görüntüyü göndeririz annene, hiç sorun değil. Buradan bir et şöyle kulaklarımızı bir duyalım senin sesinden.
Buradan da kendisine teşekkür ederim ayrıca ilgilendiği için de. O olmasa zaten giremezdim, haberim de olmazdı. Yani buradan teşekkür ederim.
Çok güzel.
Anneler sınavı bilmese bile hisseder.
Çok iyi.
Bunu hiç unutmayın.
Evet, evet.
Onların 6. hissi çalışıyor. Her konuda güvenin gerçekten. Bilmese bile hisseder. Size iyinin ne geleceğini biliyor. Sezisel olarak biliyor çünkü. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Sınavda başarıya ihtiyacınız yok. Elinizden geleni sonuna kadar yaptınız. Umarım herkesin gönlünce olur. Size tek bir tavsiyede bulunacağım 9'undan sonrası için. Lütfen ayın 20'sine kadar kendi hayatınızla ilgili ne yapacağınızla ilgili bir karara verin. ABC planlarınızı oluşturun. Tercih döneminde bazılarınızla birlikte olacağım. Birlikte tercihleri yapacağız belki. Ama benimle yapın ya da yapmayın. Hiç bu kısım önemli değil. Lütfen ne olacağınızla ilgili planları oluşturun. Sakın ola ki o 10 güne ne olacağınızı sıkıştırmayın. Her yıl 700 bin öğrenci üniversite sınavını kazanıyor. 2. sınıfa geliyor, 3. sınıfa geliyor ve bir daha ama bir daha üniversite sınavına giriyor. Hatta diploma alıp tekrar üniversite okumaya karar veriyor. Siz onlardan olmak istemiyorsanız lütfen ayın 9'undan sonra ayın 20'sine kadar yapacağınız en iyi şey bir, görebiliyorsunuz çok üniversite görün, kampüs görün. 2, hangi bölümde okuyacağınızı tek bir bölüme fixlenmeden birkaç bölüm halinde bakın. Bazılarınızın kariyer analizini ben yaptım zaten, bir sürü şey söyledim. Onun üzerine şimdi düşünme vakti. Lütfen 20'sine kadar bu hazırlığı yapın ve tabii ki tatilinizi yapın. Tercihlerden sonra gene bir tatiliniz olacak. Sonra da inşallah üniversite yaşantısı sizi bekliyor.
Yine sorularınız olursa bizimle irtibata geçebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederiz. Hocam ağzınıza sağlık.
Gürcan Hocam teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Bu kadar güzel insanlarla yine bir arada bulunmama vesile olduğunuz için çok sağ olun.
Hep beraber.
Ben size şeyi söyleyeyim. İnşallah hayallerin çok ötesinde sıralama elde ederler de sevinçte ne yapacaklarını bilmezler.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederiz emekleriniz için.
Çok güzel. Ne kadar güzel.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Harikasınız.
Arkadaşlar kolay gelsin. Son güne kadar çalışmaya devam. Son gün uzun bir yürüyüş yapın. Akşam da 2 tane magnezyum alın. Sonra da uykuya dalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Herkese sevgiler.